Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şunu açacağız. Bunu şeyden almışlardı. Ne de onun adı? Şey var yani. Bir tane bir yer hani birkaç videoda vardı. Uzak şeylerden almışlardı. Şeyden dıştan almışlardı. Türkiye'nin şeyinden işte, unuttum adını ya. Yorumlara yazarsınız. Bunu alanlar vardı bayağı bir. Bunu normalde ağzında böyle patlatıyorlar. Ben açacağım ama. Ya ne? Hayır ya. Çok kötü. Yani çok da kötü demeyelim. 10 üzerinden 7. Ya jöle gibi aynı. Anneme de bir tattırayım arkadaşlar.
200 mü, 400 mü, 600 mü?
600.
600 liraya aldınız valla.
Annem, annem.
Nasıl?
Hiç tadamadım ki.
Anne al. Tadamadım dedim. Geldi mi?
Annem.
Nasıl? Nasıl? Çok kötü diyor. Şimdi babam içeceksin. Babam içmeyecek. Buna 13 lira verir misiniz? Ben bilmiyorum ama ben bunların şeyini saklıyorum. Şu anda iki tane sakladım ondan. Şeyini, kabını saklıyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Böyle videoların yine gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu arada Metin'e selamımı gönderiyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.